Yani anlaşmanın sonuçlarına baktığımızda eşlenişer bir anlaşmaydı en nihayetinde. Ee, Türkiye uzun bir süredir e, bu konuda Avrupa Birliği ile ortak çalışma yönünde zaten bir e, talebi vardı. Ancak e, Avrupa iki bin on bir yılından beri e, bunu bir göç sorunu olarak algılıyordu, mülteci sorunu olarak değil. Temel sıkıntı buradaydı. En nihayetinde Türkiye şunu e, talep etti. Bu göç akınını durdurmak için ortak hareket etmeliyiz. E, ve bu çerçevede de e, sizin de artık somut olarak e, bir şeyler yapmanız gerekir. E, bu bakımdan e, bu anlaşmayı eleştiren kesimler var ama şu noktası çok önemli. En azından e, göç yolundaki ölümleri durduracaktır büyük oranda. Çünkü insanlar şunu bilecek, e, göçmenler ya da mülteciler. Biz e, Ege'yi tercih edersek, illegal yollardan Avrupa'ya ulaşmaya çalışırsak en nihayetinde adalardan ya da Yunanistan'dan geri göndereceğiz.
Hı.
Bu nedenle de bu yolu tercih etmeyeceklerdir. Ama bu Türkiye'ye denildiği gibi bir ek yük getirmeyecek. Çünkü oraya gitmeye çalışan insan sayısı kadar da e, Avrupa e, mülteci almayı taahhüt etti. Tabii burada en büyük sorun Avrupa bu sözünü yerine getirecek mi? Çünkü geçmişte büyük göç kazaları sonrasında da Avrupa hep şunu yapmıştı. E, çok büyük e, e, kotalar koymuştu. İlk önce kırk bin, daha sonra yüz yirmi bin. Ancak bu kotaları dahi bugün için hayata geçirmiş değil.
Hmm.
Yani bugün Yunanistan'dan geri alınan e, mültecilerin sayısı kadar mülteci almayı taahhüt ediyor Avrupa Birliği. Bu güzel. Ancak bunu yapabilecek mi? Çünkü özellikle Doğu Avrupa
Yavuz Bey, peki e, çok özür dilerim, affınıza sığınıyorum böldüğüm için. Devam edelim oradan. Sadece şunu soracağım. Hani daha öncesindeki anlaşmada da yine bu karara uyulmadığından bahsetmişiz. Peki bu anlaşmaların karara uyu e, anlaşmalar karara uyulmadığı takdirde bunun hukuki bir cezai yaptırımı yok mudur?
kendi aralarında, Türkiye ile değil ama kota anlaşması vardı. Hı? As askıya alır Türkiye, tek taraflı olarak askıya alır. Yani bu çok kolaydır Türkiye açısından. Hani bu, bu Türkiye açısından e, anlaşma, e, siz yükümlülüklerinizi yerine getirmiyorsunuz, biz de bundan sonra Yunanistan'dan mültecileri geri almayı kabul etmiyoruz anlamına gelir. Ama bu mülteci krizinde devam etmesi anlamına gelir. İnsani açıdan hani bakarsak. Yoksa hmm. Türkiye'yi çok fazla zora sokacak bir yönü yok anlaşmanın. Ya uygularsınız, uygulamadığınızı gördüğünüz takdirde de karşı tarafın hani yükümlülüğünü yerine getirmediğini gördüğünüz takdirde iptal edersiniz. Ama burada temel sıkıntı kırk bin kişiyi dahi geçtiğimiz yıl dağıtamamıştı. E, Temmuz ayında yüz bin kişi geçtiği zamanda bu tartışmalar yapılıyordu. Avrupa, özellikle Almanya, diğer ülkeleri, Doğu Avrupa ülkelerini, İngiltere'yi bu konuda nasıl ikna edecek? Ya da ikna etmeyi başarabilecek mi? Şu anda en azından şunu söylüyor A B liderleri: evet, bir anlaşmaya vardık. Kota uygulamasını da yerine getireceğiz. Umarız bunu hakkında başarılı olabilirler. Aksi takdirde gerçekten de bu Avrupa Birliği açısından büyük bir güven kaybı demek, hem kendi üyeler arasında hem de çözülme anlamına dahi gelebilir uzun vadede.
Şimdi anlaşmada yer alan maddelerden bir tanesi bu takas mevzunu biraz açabilir miyiz ee, Yavuz Bey? Şimdi Avrupa Birliği e, geri Geri göndermeyle birlikte geri gönderecek oraya gelen.
Bu yirmi Mart'tan itibaren anlaşma yürürlükte.
E, evet.
Örneğin Ege Adaları'na yirmi bir Mart sekiz yüz göçmen ve mülteci geçti. Bu durumda Türkiye bunları geri alacak ancak Avrupa'da sekiz yüz kişiyi Türkiye'den geri alacak. Ama bunlar Yunan adalarına gitmeye çalışan kişiler olmayacak. Yani onlara ödül olur aksi takdirde herkes gitmeye çalışır. Farklı kişiler. E, Türkiye'deki iki milyon yedi yüz bin küsür Suriyeliler e, başta olmak üzere e, farklı kişilerden sekiz yüz kişi Avrupa e, Türkiye'den almak zorunda. Yani gelen kişi, kişi sayısı kadar Avrupa'ya kişi e, gitmekle e, yükümlü. Tabii Avrupa burada da ilk başta şunu söylemişti. Biz gelip seçeceğiz kimin gideceğini. Bu da e, söz konusu olamaz. Türkiye bunu da reddetti. Birleşmiş Milletler kriterlerine göre e, bu kişiler seçilmeli dendi. Doğrusu bu zaten. Yoksa iyi eğitimli, nitelikli kişileri Avrupa Birliği kendisi seçmek e, ve e, işte e, en e, okuyan yazarlık düşük, düşük olanı ya da okuma eğitim seviyesi en düşük olan kesimleri ya da niteliksiz kesimleri de Türkiye'de bırakmak isteyecektir. Bu da Türkiye açısından kabul edilemez. Demografiye göre eşit bir şekilde e, Avrupa'da e, Suriye'den e, mülteci, e, Suriyeli mültecileri kabul etmeli. Buna da e, göç idaresi zaten bu konuda e, hassas olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye bu konudaki çekincelerini net bir biçimde e, anlaşma e, görüşülürken koymuştu ortaya.
Hmm. Peki şimdi Yavuz Bey, hani dedik ya bu takas sonucunda e, Avrupa ne kadar e, mülteciyi gönderiyorsa Türkiye'de o kadar mülteciyi Avrupa'ya geri gönderecek, başka mültecileri.
Evet.
Şimdi Türkiye geri göndereceği mültecileri kendisi mi belirleyecek ve kendisi belirliyorsa eğer e, kendi belirlediği mültecileri al işte bunlar da sana gidecek dediği zaman Avrupa bunu e, koşulsuz kabul etmek durumunda mı kalacak bu anlaşma?
Ortak belirlenecek. Yani Birleşmiş Milletler'in e, gözetiminde hem A B'nin hem de Türkiye'nin onayladığı kişiler e, Avrupa'ya gidebilecek. Yani Avrupa gelip e, seçemeyecek, buradan ben şu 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 kişileri alıyorum diyemeyecek. Türkiye'de ben şu kişileri göndereyim diyemeyecek. Yani burada ortak olarak B M'nin kriterlerine göre en e, şu anda belki de sığınmaya e, muhtaç olan, korunmasız ya da aile birleşimleri gibi, yani yakınları Avrupa'ya ulaşmıştır, onların birleşimleri gibi kriterler göz önüne alınır. E, onlar e, o çerçevede değerlendirilecek.
Hmm.
Ancak dediğim gibi tek başına bir ülke karar vermeyecek ya da A B karar vermeyecek bu duruma.
Hangi ülkeden geliyorsa o ülkeye mi geri gidecek? Yani birlik içerisinde...
Ve geri, şöyle e, şimdi Yunanistan'dan gelen göçmenler e, diyorsak, göçmen dediğimiz kişiler Suriyeli değildir. Şunu not etmemiz lazım. Göçmenler ekonomik nedenlerle daha iyi şartlarda çalışmak için Avrupa'ya kendi tercihleriyle giden insanlardır. Ama e, mülteci dediğimizde e, yerinden yurdundan ayrılmak zorunda kalan insanlardır. Kimdir bunlar? E, Afganistanlar, Suriyeliler, Eritreliler, Somaliler, Sudanlılar, yani ülkelerinde yaşam hakkı tehdidi olan insanlar. Göçmenleri zaten geri kabul anlaşması çerçevesinde Türkiye kabul ediyor, etmesi gerekir. Zaten o anlaşmayı erkene alacaklardı. Ee, ancak onları da zaten ilgili ülke, ülkeye e, geri gönderiyor Türkiye. Bir Özbek vatandaşıysa Özbekistan'a geri göndermekte e, yükümlü. Zaten bu geri kabul anlaşmalarını üçüncü ülkelerle de Türkiye yapmıştı. E, bunun dışında mülteci ise zaten Suriyeliler için bu dediğim geçerli. E, normalde mültecilerin e, iadesi söz konusu değildir. Yani bulunduğu ülkede e, başvuru sürecinin yürütülmesi gerekir ama Suriyelilerde e, şunu yapılacak. E, evet, mültecilerin iadesi söz konusu olmadığı için Yunanistan'dan gelen Suriyeli kadar Avrupa Suriyeli almayı taahhüt ediyor. Yani bunlar başka bir ülke değil, Avrupa'ya gönderilecekler.
Evet. Bir de tabii
Böylece Türkiye'deki Suriyeli sayısı artmayacak.
evet, e, bir artış da olmayacak. Anladığım kadarıyla bu durumda bir azalış da olmayacak gibi.
Azalma da olmayacak. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Şimdi
Ama şu var, farklı güzergahlardan Avrupa'ya ulaşmaya Suriyeliler deneyeceklerdir. Çünkü örneğin e, ba, e, Balkanlar güzergahını ya da Kafkas güzergahını seçen Suriyeliler oraya gittikten sonra hemen pasaportlarını yakıyorlar. Hatta Türkiye'de kayıtlılarsa, biyometrik kaydını Türkiye'de yaptırdıysa parmak izlerini yakacaktır. Böylece hani, e, kendi kaydını geçmişte e, ortadan kaldırıp ben e, işte buraya geldim, benim hiçbir yerde kaydım yok, İlk olarak Avrupa topraklarına Akdeniz üzerinden, örneğin Libya üzerinden geldim diyecektir. Bu şekilde de bir Suriyeli nüfusu yine Avrupa'ya ulaşmaya çalışacak. Orta Akdeniz güzergahını seçmek isteyenler olacak. Daha tehlikeli, daha pahalı bir güzergah. Bundan sonra en popüler güzergah Suriyeliler için yine de bütün tehlikesine rağmen o olacaktır.
bir de zaten bu anlaşmalar sonuç itibariyle Türkiye üzerinden giden mültecileri kapsıyor.
Tabii tabii.
Yani başka yerlerden gittiğinde bu geri kabul anlaşması Türkiye'yi bağlamıyor.
Hayır. Kes, kesinlikle Libya'da bugün bir milyona yakın insan bekliyor Avrupa'ya ulaşabilmek için. Ancak dediğim gibi o, o güzergah çok tehlikeli ve pahalı. Ee, çok büyük organize suç örgütlerinin desteğiyle Akdeniz'i geçebilirsiniz. Açık deniz çünkü orası. Yunan adaları gibi kısa mesafe değil. E, Libya üzerinden e, İtalya'ya ulaşan birisini Türkiye kesinlikle e, almıyor. Sadece Türkiye toprakları üzerinden Avrupa'ya ulaşanları geri alacak.
Şimdi önemli iki noktanın üzerinde de duralım efendim son kez. Şimdi güvenli bölge ve sınırların korunması, özellikle sınırların korunma konusu, korunması konusunda Avrupa Birliği her anlaşma öncesinde Türkiye'ye bunu dikte etmeye çalışıyor zaten. E, bu sınırların korunması konusu nasıl olacak ve elbette güvenli bölge konusunun e, ilk kez Avrupa Birliği nezdinde de görüşüldüğünü biliyoruz geride bıraktığımız e, süreçte.
Hı hı.
Ne oldu o konunun akıbeti?
E, güvenli bölge artık Türkiye dışında da Avrupa tarafından üst düzeyde siyasi liderler tarafından nihayet dile getiriliyor. Ancak halen alınması gereken çok yol var şu nedenle de. Çünkü bu bölge uluslararası bir güç korumak zorunda.
En nihayetinde korunmalı. Tamam, Avrupa'ya artık Suriyeli gitmeyecek ama Türkiye'de daha fazla Suriyeli kabul edemeyeceğini, nüfusunun yani çok ciddi oranda bir Suriyeli nüfusu olduğunu belirtiyor. Bu dönemde yapılması gereken Suriye içerisinde güvenli bölgeler, mülteciler için güvenli bölgeleri oluşturmak. Ancak hem rejimin hem de DAEŞ'in saldırılarından bu bölgeleri korumak gerekiyor. Yani rejim için e, uçuşa kapalı bir bölge ilan edebilirsiniz. Uçuşa yasak bir bölge, ancak DAEŞ'in saldırılarından korumak için de belki de bir kara gücüne ihtiyacınız var. Bu durumda Türkiye'de bunu tek başına yapmayacağı için, yapmaması gerektiği için uluslararası bir gücün e, devreye girmesi gerekiyor. Bu konuda halen uluslararası toplum maalesef çekimser. E, şu gerekiyor, e, Türkiye'de, Suriye açısından özür dilerim, e, artık savaşın sona erdirilmesi gerekiyor. Yoksa güvenli bölgede e, kısa vadeli ya da orta vadeli olarak nitelendirebileceğimiz bir çözüm. E, bu aksi takdirde insanlar kaçmaya devam edecek bu ülkeden. Bu kaçınılmaz.
Hı hı. Evet, bir şey daha sormak istiyorum aslında Yavuz Bey. Çünkü biliyorsunuz bu anlaşmaların imzalandığı saatler içerisinde Türkiye'de de kimileri böyle bir nevi alternatif toplantı gerçekleştirip bu anlaşmanın e, Türkiye'nin zararına gerçekleşecek bir anlaşma olduğunu dillendirmişlerdi. Siz e, uzman olarak bu anlaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin lehine olduğunu düşünüyor musunuz?
İki, mevcut haliyle Türkiye'nin ve uluslararası toplumun lehine bir anlaşma. Çünkü e, insan hakları örgütleri mülteciler geri iade edilemez, geri gönderilememezlik ilkesi var diye eleştiriyordu bu anlaşmayı. E, evet, mülteciler iade edilemez ama şu anda e, bizim acil olarak müdahale etmemiz gereken bir konu var. İnsanlar denizde ölüyor. Her gün binlerce kişi Yunanistan'ı geçmeye çalışıyor. Buna bir son verilmesi gerekiyor. Somut olarak da en iyi atılmış adım şu ana kadar buydu. Bu bakımdan olumlu bir adım. Yani devletlerin çıkarlarından önce insanların ölümlerini engellemek söz konusu olmalıdır. Bu gerçekleştirecek bu anlaşma.
Evet.
Ee, neden zararlı? İşte biz mülteci e, yurdu haline geleceğiz. Bütün mültecileri Avrupa e, bize e, geri göndermeye çalışıyor. Bu sadece Türkiye toprakları üzerinden gidenler için geçerli. Göçmenler için zaten bir geri kabul anlaşmamız zaten vardı ve Türkiye'de üçüncü ülkelerle bunu yapıyordu. O bakımdan uzun vadede ben bunun e, Türkiye için zararlı olduğunu düşünmüyorum.